Selamünaleyküm arkadaşlar. Şurada Reşat yazıyor. Yani Mehmet Reşad'a ait bir tuğra. Yani burada Mehmet Han bin Abdülmecid El Muzaffer Daima. Mehmet Reşad'ın tuğrası arkadaşlar. Nişanda yine daha önce benzerlerini çok okuduk. Nişan buradan başlıyor. Nişadiye. Ondan sonra gerisi Nişanı Şerifi Ali Şanı Sami, Mekanı Sultani ve Tuğrayı Garrayı Cihan Sitanı Hakani Nefeze bil Avni Rabbani hükmü oldur ki diye birçok nişan formülündeki ifadelerden bir tanesi. Yer yer bazı ibareler kısmen değişse de ağırlıklı bu şekilde arkadaşlar. Amasya'nın Ezinepazar nahiyesine ileri seviye bir arşiv belgesi arkadaşlar. Açık bir divani hat. Tabi Böke karyesinde müceddeden ve tevsian bina olunan cami-i şerifte ikame-i salat-ı cuma ve ideyn, yani iki bayram ve cuma namazının edası ikame edilmesi, yerine getirilmesi, ideyn olunmasına izni Hümayunum, izni Hümayunu şahanem, evet, erzan buyurulduğu halde hitabet cihetinin ashab-ı hayrattan Molla oğlu Kasım Efendi İbni Halil'in kaydedilen vakfiyesi mucebince vakfeylediği 1000 kuruş nukudun, yani nakit paranın senevi hasıl olan nemasına mutasarrıf olmak üzere ledel imtihan ehliyeti nümayan olan vakıfı muma ileyh iş bu rafi'i tevki'i refi'u şanı, tamlama devam ediyor. Refi'u şan etmiyormuş arkadaşlar. Refi'u şanı Hakani diye genelde içeride. Belki hepsini okumadım arkadaşlar, itiraf ediyorum. Demin bir abimiz gönderdi. Şu çizgili kelimeleri sordu ne diye. Ben de okuyabilir miyim diye hemen başladım okumaya. Evet, Kasım Efendi Evet, Kasım Efendi zide salahuhu, zide salahuhu, Allah salahiyetini ziyade kılsın manasında uhdesine tevcihi işar-ı mahalli üzerine şurayı evkafça kabul ve tasdik kılınmış olmala makamı nezareti Evkaf-ı Hümayun'dan batelhis ledel arz, evet ledel arz 1332 senesi, evet 1332 senesi, yani 1914'lere geliyor yanılmıyorsam arkadaşlar. O civarlarda tahminen hicri karşılığı olarak yanlış hesaplamış olabilirim. Şevval-i Şerif'inin, evet Şevval-i Şerif'inin selhi tarihinde, selh bir ayın son gününe denir arkadaşlar. Gurre ilk günü, selh son günü. Yani Şevval-i Şerif 29 çekiyorsa 29. gün, 30 çekiyorsa 30. gün. Son günü manasında yani. Tarihinde şeref sunuh ve sudur iden hattı Hümayunu Şevket Makrunu Şaha, niye eksik kalmış? Şahanem eksik kalmış. Yani Şaha diye eksik kalmış orada ya hakikaten. Şevket Makrunu Şaha diye kalmış, Şahanem olması iktiza ediyor. Mucebince muma ileyhe tevcih olunmağın, burada artık Hümayun'u herhalde burada iş bu Berat Hümayun'u olacak kararlanmış. Berat Hümayun'u virdim ve buyurdum ki, genelde ifadeler o şekilde geçer. İşte iş bu Berat Hümayun'u virdim. Burada Berat kısmen belli oluyor, karalanmış. İş bu gözükmüyor, olmayabilir. Hümayun'u virdim ve buyurdum ki muma ileyh salifüz lif burada salifüz zikr hitabet cihetine ber mucebi vakfiye, ber mucebi vakfiye vazife-i mersumesiyle bila kusur edayı hizmet etmek, bila kusur edayı hizmet etmek Metinde zaten son satırı eksikmiş ve terk ve tekasül yazıyor. Tamlamalı okuyoruz. Ve terkü tekasül ider ise ref'inden ahara, yani başka birine verilmek şartıyla mutasarrıf ola. Tarih kısmı tahriran fil yevmi tasi' yani 9. gün min şehri Rebiül Ula arkadaşlar, yani Rebiül Evvel'in 9. günü, sene selase ve selasin, sene selasin, yukarıda 32 diyordu, selasin ve selase miye, özür, ve selase miye ve elf ibaresi aşağıda olması gerekiyor ama metin orada kesilmiş. 1332 yapması için burada ne diyor? Sene selase ve selasin 33 yapıyor. 1300 daha ilave etmemiz lazım. Selase miye 300 ve elf 1000 ilave edersek metinde şu aşağıda olmayan kısmı da arkadaşlar okumuş oluyoruz. Dersimiz bu kadardı. Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.